Merhaba, ben Hüseyin Dağlar. Profitline Emlak Danışmanlığı'nın yöneticisiyim. Yaklaşık on yedi yıldır pazarlama ve gayrimenkul alanında görev yapmaktayım. Bugün sizlere hepimizin gözleri önünde bulunan bir mücevherden bahsetmek istiyorum. Bu mücevherin adı Yalova. Yalova bizlere göre yatırım treninin kaçmadığı Marmara bölgesindeki son istasyon. Özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde yaşayanlar Yalova'yı kaplıcaları, büyük çınar ormanları, mavi bayraklı plajları ile anıyor. Bunların hepsi doğru. Fakat gözden kaçan bir konu var. Yalova, Türkiye nüfusunun dörtte birinin yaşadığı İstanbul, Bursa ve Kocaeli gibi metropollerin arasında kalmış Marmara bölgesinde bakir topraklara sahip son şehirdir. Yalova'nın bu özelliği dikkatle bakanlar için büyük yatırım fırsatları barındırmaktadır. Farkına varanlar kazanmaya başladı bile. Yalova'nın çok büyük bir turizm potansiyeliyle beraber sera çiçekçiliği, gemi inşa ve bakım tersaneleri, beş milyon metrekare alana kurulmakta olan İMES Organize Sanayi Bölgesi, dört milyon metrekare alana kurulmakta olan Avrasya Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte yakın gelecekte iki yüz bin kişi göç alacağı tahmin edilmektedir. Son üç dört yıldır şehir, devlet ve özel yatırımlar ile adeta bir şantiyeye dönüşmüş durumda. Yalova toplam dokuz yüz kilometre kare alana sahip küçük bir şehir ve şehir arazisinin yüzde altmışını ormanlar oluşturuyor. Bu durum çok yakında şehirde arazi kıtlığını ortaya çıkaracak. Beklenen yoğun göç, barınma ihtiyacını ve doğal olarak bu durumda gayrimenkul ihtiyacını tetikleyecek. Böylece şu sıralar Yalova'ya yatırım yapan kişiler beş yıl içinde yatırımlarının karşılığını en yüksek seviyede alacak. Ben önümüzdeki beş yıl boyunca Yalova'nın İstanbul, Ankara ve İzmir'den daha iyi performans göstereceğine inanıyorum. Yalova'da bu durumun seneler öncesinde farkına varıp hazırlık yapmış, vizyon sahibi bir şirket var. Bu şirketin ismi Yalova Group. Yalova Group, inşaat projelerine Mina Modern isminde bir butik site ile başlamış. Ve daha sonra Yalova Modern isminde şehrin en iyi malzeme kalitesine sahip sitesini inşa etmiş. Bu iki konut projesi halen Yalova'nın en sevilen ve talep gören yaşam alanları olmuş. Üçüncü olarak Yalova Group sanayi sitesi ile Yalova Group şirketi yüksek tavanlı, imalat ve depolama kapasitesine sahip Yalova Group Sanayi Sitesi projesini tamamlamış ve şehrin büyük bir ihtiyacını karşılamış. Bu projeyi de hak sahiplerine teslim etmiştir.
Yalova Grup şu sıralar Semt yetmiş yedi isminde iki bin beş yüz bağımsız bölüme sahip, içerisinde Türkiye'nin en büyük ilk beş A V M'sinden biri olan Semt yetmiş yedi Alışveriş ve Yaşam Merkezi, oteller, rezidans daireler, konutlar ve ofislerden oluşan Yalova'nın ilk ve tek karma yaşam projesini inşa ediyor. Bugüne kadar çok kısa sürede yatırımcısına döviz bazında bire üç kazandırmış ve kazandırmaya devam eden Marmara bölgesindeki tek projedir. Semt yetmiş yedi projesi etrafındaki kamu ve özel sektör yatırımlarından da anlaşılacağı üzere Yalova'nın ikinci merkezi olarak düşünülmüş. Semt yetmiş yedi projesine komşu yeni bir şehir hastanesi ve tıp fakültesi inşa edilerek çok yakın bir geçmişte faaliyete başladı. Bunun yanında inşası devam eden İl Emniyet Müdürlüğü bölgenin ticari kapasitesine büyük katkılar sağlayacak. Yine Trafik Şube Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı ve Yalova Şehirler Arası Otobüs Terminali Semt yetmiş yedinin komşularıdır. Konum olarak İstanbul E beş Karayolu'nu hatırlatan Bursa yolu üzerindedir ve Semt yetmiş yedi projesinin hemen önünde bulunan şehri Bursa yoluna bağlayan İsmet Acar Caddesi'nin devamında inşasına başlanan yeni bir çevre yolu bulunuyor. Çok yakında tamamlanacak bu çevre yolu ile şehir merkezi ve Semt yetmiş yedi beş on dakika gibi kısa sürede İstanbul-İzmir otobanına direkt bağlanma imkanı sağlayacaktır. Bu özelliğiyle Semt yetmiş yedi sadece Yalova'nın değil, Marmara bölgesinin nokta lokasyonu haline gelecek. Az önce bahsettiğimiz gibi Semt yetmiş yedi Yalova'da ilk ve tek olma özelliği taşıyor. Arazi kıtlığı nedeniyle yüksek ihtimalle çok uzun yıllar tek olma özelliğini sürdürecek. Bu da Semt yetmiş yediye yatırım yapan kişilerin her zaman kazanmaya devam edeceğinin ispatıdır. Biz Profitline Emlak Danışmanlığı olarak bu fırsatı gördük ve İstanbul'dan sonraki ikinci ofisimizi Semt yetmiş yedi Akasya Evlerindeki dükkan kısmında faaliyete açtık. Unutmayın, az olan, hele ki tek olan her şey kıymetlidir ve giderek kıymetlenmeye devam eder. Başta Semt yetmiş yedi olmak üzere Yalova'daki tüm gayrimenkul ihtiyaçlarınız için bize ulaşabilirsiniz. Profitline Emlak Danışmanlığı olarak sizlere hizmet vermekten onur ve mutluluk duyacağız. Gelin hep beraber kar haddini birlikte aşalım. Sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.